Aysel, sen gölü bilmiyorsun.
Vallahi ben gölü de biliyorum, seni de biliyorum. Ben burada doğdum ya. Biliyorum yani.
Nerede lan Kadir?
Ben haber vermesem ne biliyor ki o puşt?
Herkese sordum, yok.
Oğlum senin adamının nerede olduğunu nereden bilsin bunlar?
Seni öldürürüm lan! Öldürürüm seni! Salak mısın lan sen?
Korkuyor herkes. Kaç eve gittim gelmeyiz dediler.
Gitme bir daha oraya.
Sen benim arkamda mı dolanıyorsun?
Yani cüzdan değil. Yahya kardeş derdim. Üstündeki izi arıyorum ben.